Karaciğeriniz yağlı mı yoksa sadece yorgun mu? Sürekli şişkinlik, bitkinlik ve göbek yağları sorunlarıyla mı uğraşıyorsunuz? Belki de sorun sadece yağlı karaciğer değil, karaciğerinizin aşırı yüklenmesidir. Yağlı karaciğer vücudunuzdaki dengesizliklerin bir yansımasıdır. Evet, insülin direnci ve obezite en büyük nedenler arasında olsa da sadece kilo vermek ya da kalori kısıtlamak tek başına çözüm değildir. Önemli 4 şeyi de düzeltmemiz gerekiyor. Birincisi kronik iltihaplanma, enflamasyon. Karaciğerinizi hasta eden yangın. Enflamasyon kontrolü için işlenmiş gıdaları, rafine şekeri ve alkolü bırakın. Zerdeçal, zencefil, kimyon gibi iltihap önleyici ve omega 3 yağ asitlerinden zengin besinleri içeren antienflamatuar beslenme programını uygulayabilirsiniz. 2. Bağırsak sağlığı. Karaciğerinizin en yakın dostu. Sağlıksız bağırsaklar toksinlerin kana karışmasına neden olur. Fermente gıdalardan yoğurt, kefir, turşu gibi faydalanabilirsiniz. Lifli besinler tüketmeye çalışın. Bağırsakları tahriş eden gluten ve süt ürünlerini azaltın ya da bir süre kesin. Eliminasyon diyeti ya da GAPS protokolü bu amaçla kullanılabilir. Ancak en önemli nokta sindirimin yeterliliğidir. Mide asit düzeyi ve sindirim enzimleri yeterli olmalıdır. 3. Stres kontrolü. Stres karaciğerinizi olumsuz etkiler. Stresin neden olduğu yüksek kortizol bir yerden insülin direncini ve enflamasyonu arttıracak, bir yerden de bağırsak astarını ve florasını bozacaktır. Derin nefes egzersizleri, yoga, meditasyon gibi rahatlama teknikleri deneyebilirsiniz. Egzersiz hem stresi azaltmayı hem enflamasyonu kontrol etmeyi sağlar. Günde 7 saat uyumaya çalışın. Stresi yönetmek için hobilerinize zaman ayırın. 4. Tıkalı detoks yolları. Karaciğeriniz toksinleri atmakta zorlanıyor olabilir. Günde 2,5-3 litre su içmeye çalışın. Bitki çaylarından papatya, rezene, ada çayından faydalanabilirsiniz. Karaciğer detoksuna yardımcı olan besinler tüketin. Brokoli, karnabahar, enginar bunlar arasında sayılabilir. Eksik olduğunda detoks yollarını çalışmasına engel olan ya da yavaşlatan mikro besinlerin doğru şekilde tüketmeye çalışalım. Çevresel toksin maruziyeti de önemli. Çok fazla kimyasal karaciğer detoks mekanizmasının zorlanmasına neden olur. Ayrıca özellikle karaciğerin detoks mekanizmalarında epigenetik olarak kişisel farklılıklar da olabilir. Yapılacak epigenetik haritalama ile yapılan kişisel sağlık ve beslenme planı sağlıklı yaşamın yol göstericisi olacaktır. Unutmayın, iyileşme kısıtlamayla değil, dengeyle olur.